Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Bu hırkamı ben ördüm, şöyle göstereyim tüm olaraktan. Ve sizinle birlikte yakasını yapacağım. Buradan ilmeklerimi takacağım. Öncelikle hiç bir yerinde arttırma, kesme yok. Düz olaraktan işledim. Kol yerlerini de şöyle göstereyim. Kol yeri falan hiç kesmedim. Düşük kol olacağı için sadece kollarda şu şekilde 10 sırada bir arttırma yaptım. Ve bir de yakada şu şekilde 4, 3, 2, 2, 1 şeklinde kestim. Bu kadar. Başka hiçbir yerinde önde arkada kesme işlemi yok. Ve hemen birlikte ilmeklerimizi takmaya geçelim. Şu şekilde her bir ilmeğimden öncelikle şöyle ipimi bir buraya bir sıkılama yapayım. Şu şekilde bağlayayım. Bunu buraya, sonra içerisine çekelim. Şu şekilde her bir ilmeğimden bu şekilde bir ilmek alacağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimi alacağım ve biraz ceketimden bahsedeyim. Arka kısmı ceketimin 60 ilmekten başladım. Önler 35'er ilmekten, kollarda 30 ilmekten başlayaraktan 10 sırada bir arttırma yaparaktan devam ettim. Ama bu benim ipim 10 numara şiş ile yapılan, üzerinde 10 numarayla yapın diyordu. İpim o kadar kalın. O nedenle yani ipimizin inceliğine kalınlığına da bağlı. Buna da dikkat edelim. Ve ben Selanik modeli olduğu için bilirsiniz Selanik modeli esnek olur. O nedenle 6 numara şişimle yaptım. 10 numara şişle yapmak istemedim. Düz veya başka modelli olsaydı 10 numarayı kaldırırdı. Ama Selanik olduğu için Ben 6 numarayla yaptım. Bakın yine dahi esnek bir model olduğu için, daha esnek olmaması için ben bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimi takıp geliyorum. Ve bu şekilde sonuna kadar taktım. Yalnız şu sağdaki ilmeklerimizi şöyle göstereyim. Sağ döşümüzde kaç ilmek taktıysak karşısına da aynı şekilde bunlara dikkat edelim. Şu şekilde yani 2, 4, 6, 8 şeklinde sayısı aynı şekilde olsun. Hemen şekilde dönüyorum ve bütün ilmeklerimi ben öncelikle bu şekilde yakadan ilmek takarsam öncelikle bu şekilde bir sıra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi bu şekilde ters örerim. Şöyle bakalım, bakın. Bu şekilde bir görünüm oluyor. Sıra sonuna kadar yapalım. Ve bütün ilmeklerimi bu şekilde ters ördüm ve şimdi bunun üzerine bir düz bir ters lastik örerekten devam edeceğim. Sıra sonuna kadar bir düz bir ters öreceğim. İstenilen boyuta gelene kadar bir düz bir ters öreceğiz artık. Hiçbir işlem yapmayacağız. Şöyle ve bu şekilde 10 sıra bir ters bir düz lastiğimi ördüm. Şimdi kesim yapacağım. Benim için bu kadar yeterli. Her zaman söylediğim gibi ipim kalın olduğu için benim için 10 sıra yeterli oldu. Hemen birlikte keselim. Şu şekilde örgümü düzelteyim. Ben bu bir ters bir düzlerde şu şekil kesim yapıyorum. Ters ilmeğim olduğu için bunu bu şekilde ters kesiyorum. Düz ilmeğimi düz kesiyorum. Tekrar yani bir ters bir düz örer şekilde kesimimi de bu şekilde yapıyorum. Şöyle sıra sonuna kadar da kesimim böyle bu şekilde devam edecek.
Burası ters yüzü, burası iyi yüzü örgümün. Ve yakamı bu şekilde tamamlamış oldum. Gördüğünüz gibi şöyle arka kısmını da göstereyim. Bir sıra haroşamı gidince burada bu şekilde güzel bir görünüm elde ediyoruz. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.